Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Çaykur Rizespor Fenerbahçe'ye karşı. Alvarez ve top ortada. Pas geliyor. Şuta çeviriyor. Gol! Çaykur Rizespor golü attı. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer after seven minutes is number nine.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Çaykur Rizespor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Son vuruş. Büyük farklı dışarıda.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Alvarez. Fred. Ve şut geliyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Şansını deneyecek. Savunma rahat bir nefes alıyor. Levent Mercan. Evet, gözleriniz sizi yanıltmıyor. bir sıfır öndeler. Güzel karşıladı. Kaleye! Başarısız bir deneme.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Takım arkadaşını yolladı. Güzel bir müdahale. Fred. Sol. Şutu gönderdi.
Marco Asensio. Emrecan Bulut. Sol. Kaleci halinden memnun. Nelson Semedo. Topu kapıyor. Güzel bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Yannis Papanikolaou. Höyer pası kovalıyor. Nelson Semedo. Marco Asensio. Çaykur Rizespor araya bir sıfır önde girmek istiyor. Etrafında kimse yok. Açıkta yakalıyor. Kaleyi deneyecek. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Evet, top hareketlendi. Enfes işte şans. Of, direğe takılıyor. Ortaya nişanladı. Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak.
There will be one minute added time.
Top uzaklaştırıldı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Şut deniyor. Marco Asensio. Başarabilir mi? Savunma hep birlikte oh çekiyor. Nelson Semedo. Marco Asensio. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Son! Oosterwolde. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Alvarez.
Oosterwolde. Levent Mercan. Kerem Aktürkoğlu. Fred. İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Pasını verdi. Ve vurdu. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
After sixty-three minutes is number nine.
Çaykur Rizespor kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Substitutions taking place.
Ve ikinci golünü atıyor. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Skriniar ağır baskı meyvelerini verdi. Defansın arkasına. Kaleciyle teke tek. Bir kaleyi deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
The goal scorer after seventy-one minutes is number nineteen.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Top dışarıda, out.
Substitution.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. İleri gönderdi. Şut mu geliyor? Bitirebilecek mi?
Marco Asensio. Aradan güzel bir pas geldi. İlerleyecek bir yol buldu. İyi okudu. Etkili bir hamle. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Son beş dakikaya girdik. Topu alıyor. Fred. Tehlikeli bir pas. Bu sefer olmadı. Sow kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
There will be five minutes added time.
Fred ilerliyor. Oğuz Aydın içeri sürmeyi deneyebilir. Alçak şut çekiyor. İnanılmaz bir durum. Fred. Sola oynadı. Buraya kadar maç bitti. Çaykur Rizespor hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi.